Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Trabzon'un meşhur hamsiköy sütlacın tarifini vereceğim. Malzemeler göründüğü üzere 1 litre süt, 1 paket vanilya, yarım su bardağı pirinç, 1 su bardağı şeker, 2 yemek kaşığı un, yarım çay kaşığı kadar tuz, 1 tane yumurtanın sarısı. Bildiğimiz sütlacın aynısı, sadece içine yumurta giriyor. Öncelikle sütümüzü bir kenara alalım. Ufak bir tencereye veya tavaya pirincimizi koyalım. Üzerine az biraz geçinceye kadar su koyalım. Ve bunu ocağa alalım. Altını açıp haşlayacağız. Lapa olmasını sağlayacağız. Diğer ocağımızı da sütü koyalım. Onun da altını açıp ısınmasını bekleyelim. Pirincimiz suyu çekti, gördüğünüz gibi lapa oldu. Nişastası üstünde. Şimdi sütümüzü büyük ocağa alalım. Ve pirincimizi sütün içine koyalım. Bir iki taşım karıştıralım. Pirincin iyice dağılmasını sağlayalım. Sütümüz burada kaynasın. Biz diğer tarafta terbiyesini yapalım. Şimdi bir tane yumurtanın sarısını derince bir kaba koyacağız. Üzerine bir su bardağı su, normal soğuk su ve çırpma teliyle güzelce çırpalım.
Şimdi unumuzu koyalım. Pürüzsüz bir kıvam oluncaya kadar karıştıralım. Tuzumuzu da atalım. Tamamdır. Şimdi bu karışımı, evet, şekerimizi de sütümüze boşalttık ve güzelce karıştıralım ki şeker erisin. Şekerimizi erittik. Gördüğünüz gibi sütümüz kaynadı. Şimdi terbiyemizi dökeceğiz. Hızlı bir şekilde karıştırarak terbiyemizi bir yandan dökeceğiz. Yaklaşık 2-3 dakika için zaten koyu bir kıvam olacak. Gördüğünüz gibi koyu bir kıvam oldu. Şimdi kaşıkla göstereyim. Şu şekilde. Şimdi ocağımızı kapattık. Vanilyamızı koyduk. Vanilya karışınca kadar tekrar karıştıracağız. Daha sonra sütlacımızı şöyle gördüğünüz gibi toprak güveçlere dolduracağız. Çok fazla doldurmaya gerek yok çünkü fırınlayacağımız için taşma yapmasın. Şimdi 180 derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar fırınlayacağız. Evet, sütlaçlarımızın üzeri kızardı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hamsiköy'ün meşhur sütlacı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.